Merhaba canlarım, hoş geldiniz. Yay burcu, İnşallah iyisinizdir canım benim. Evet, falınıza bakmak üzere buradayım. Hadi bakalım, neyse hallar o çıksın fallar. Kaldırdık şöyle. Evet, bakıyorum bakıyorum canım. Deve yüküyle bir bolluk var inşallah canım benim. Ondan sana geçecek bak. Ondan sana. Karşıdan bu tarafa görebiliyor musun? Geliyor. Yani bu bir bolluk, bereket, bir alma verme dengesinin e, bozuksa düzelmesi. Arkada yıldız var. E, başarılı olmak demek. Bak sana doğru kayıyor halen o görüntü, görebiliyor musun? Geldi sana gibi e, düşünebilirsiniz. Bu bir yük değil, bu bir eziyet değil, bu bir sorun değil. Bu tamamen deve yüküyle bir bolluk. Senin bolluğun manevi midir, para mıdır? Orası sende. Sağlıksal mı istiyorsun? Orası sende canım benim. Şapkalı bir kardan adam çıkmış. Biriyle belki e, aranız soğuk rüzgarlar mı esiyor? Kar etkisi, buz etkisi mi var? E, karları eritecek bir hamle yapacak olabilir. Bu da senin hoşuna gidecek olabilir. Sosyal ortamınızda birazcık ne dediğinize, ne yaptığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, ve yani ne yaptığınıza, ne ettiğinize, ne söylediğinize dikkat edin. Bir sözlü çatışma, e, çatışma olabilir. Dikkat edin. E, artık eşinden şundan bundan birazcık sessiz kalmanda fayda var. Şimdi öyle güzel bir kubbe çıkmış ki manevi bolluğun gelebileceği bir e, durum. Şöyle tutayım. Yani aynı zamanda bir, bir yere ziyaret etmek sende hoş duygular uyandıracak gibi. Şimdi kafanı da öyle bir yer, ya zaten o kubbenin altına sokmuşsun kafanı. Evet bakın şurada cami kubbesi gibi bir kubbeye kafanı sokmuşsun. Güvende hissedeceğin, güvende olacağın, arınacağın anlamını taşıyor. Yani şurada huzur buluyorum. Şurayı istiyorum. Ya da kafamızı sokacak bir evimiz olsun. İnşallah e, bunların devamının gelmesi olarak söyleyeceğiz burayı. Bakın yine şurada yıldızı tutan sensin. Bu başardım enerjisi. Bu dışa yansıttığın parlama enerjisi canım benim.
Yani geride kaldığınız birçok şey varsa ilerliyorsunuz. on beş yetmiş beş olabilir, on beş olabilir. E harfi, E harfinden sana gelecek on beş yetmiş beş. Yani bu bir para limiti olabilir. Kalp, e, kalbim karardı diyorsan, yani paslandı, eskisi gibi değil hiçbir şey diyorsan, inşallah o enerjileri yerine getirecek bir canım benim durumunuz var. Ben şimdi tutarken böyle birazcık aşağı doğru eğdirdim. Evet canlarım benim. Uzaklardan bir e, sevdiğiniz bir yakınınız da gelebilir. E, kapınızı çalabilir. Ani değişimler olabilir ama bu değişimler senin istediğin türden, bunu da bilesin inşallah. Sevdiğiniz bir insan, çok istediğiniz, özlediğiniz biri inşallah kapınızı çalacak. Yani kapı çalacak deyince tabii ki öyle de gelebilir ama yani onun geleceğini bir haberle alabilirsin. Süzülsün canım benim. Evet, bir bakıyoruz. Bir böyle kafanda birazcık dalgın düşünceler var. Tam olarak odaklanamıyorum hayatıma diyorsan, o seni dalgınlık enerjisine sürükleyen bir e, seni aldatıcı etkili bir şey. Yanılsama canım. Aldatıcı deyince şimdi e, oradan bazıları diyecek şu mu beni aldatıyor, bu mu? O değil. Bakın burada bir ince Yusufcuğunuz var. Yanılsama demektir. Yani gerçekler farklı. Sen farklı şeyler düşünüyorsun canım benim. Yani o açıdan kendini çok e, dolduruşa getirme. Şimdi şurada bir ben bir şey göstereceğim. İnce uzun bir dal ve sen bu dalın üstünde yatıyorsun. Uyuyorsun. Yani ince pamuk ipliğine dayalı şeyler diyor olabilirsin ama e, burada rahat bir uyku e, uyumak, iyi hissetmek. Yani evet, bazı sorunların halen çözülmemiş olabilir ama senin burada yatış pozisyonun süper, yani süper ötesi. Tabi bazı şeylerde yani her baba yiğidin harcı değildir. Zor şartlarda çalışıyor olabilirsin. Zorluklarla mücadele ede- ediyor olabilirsin. Ona rağmen burada esnek davranmışsın. E çok güzel demek bu yani.
Evet, şimdi şurada da bir nazarınız var. Bir göz, bir nazar. Nazar boncuğu şeklinde de çıktı. Ama bu bir nazar etkisi ise birazcık dualardan faydalan. Şu kara sisli şey önünü tıkayan bir engelse o önünü tıkayan şey kalkıyor diyebiliriz canım benim. Evet, o nazar etkisinden kurtul. Yani belki de hani dış ortamda bir şeyler yaşandı. Ya da senin içine huzursuzluk veren şeyler var. E bu açıdan yani birazcık sakin ol, esnek ol, rahat davran. Bazı şeyler geçici. Yani hiçbir şey eskisi gibi kalmaz. Bir acıysa bile canım benim muhakkak ki zamanla dağılıyor. Tabii manevi kayıplar için ben bir şey demiyorum. O zordur. Yani ateş düştüğü yeri yakar derler. Maddi manevi e, kayıplar tabii ki her insanın hayatında vardır ama hani nasıl bir e, bakış sergilediğin de önemlidir bu olaya. Evet, ama şurada çok mutluluk verici bir şey var. Bak, iki kişinin arası bozulmuş. Buradan bir insan tutmuş, ikisinin ellerini birleştiriyor. İşte gelinin mi, oğlun mu, kızın mı e, sorunları var evlilik hayatında, senin mi, partnerinden mi ayrıldığın sıkıntılar yaşıyorsun? İnşallah o sıkıntının bitmesi, arabulucu dostların araya girmesi anlamını taşıyor canlarım benim. Evet, böyle bir görüntünüz var. Bulunduğunuz yerde şu an sabit olarak çıktınız ama hani bir gitme, bir başka yere gitme, başka şeyler yapma isteği de gözüküyor. Planlıya planlıya yavaş yavaş harekete geçeceksin. Zaten bazı işler sabır işidir. Bak burada bağdaş kurup oturmuşsunuz, çok güzel. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. İnşallah görüşürüz yine. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın canlarım.